Ahmet İstiban bana demiş ki konuya dön abi demiş. Seni banlıyorum kardeşim. Haberin olsun. Bir daha da bana chatten kimse emir vermeye kalkmasın. Oldu mu? Bir daha bana chatten emir vermeye kalkmayın. Ben canımın istediği gibi yayın yaparım. İstediğim konuyu konuşurum. Beni dinleyen böyle dinler. Kimse bana buradan konuya dön diye emir falan veremez. Ben konudan daha önemli bir şey anlatıyorum şu anda. Senin gibi abone de lazım değil. Hadi güle güle. Hayret bir şey ya. Konuya dön. Sana ne? Sana mı soracağım nereye döneceğimi? Yayını yapan benim. Kanalı kuran benim. Kanalı sen mi kurdun? Sistemini sen mi belirledin? Bugüne kadar bütün yayınları senin demenle mi yaptık? Seninle mi biliyoruz? Konu zaten bitti. Sohbet ediyoruz ya. Bu kadar basit. Abonelerimle sohbet ediyorum. Bu kadar basit. Bunu bile anlayamıyorlar ya. Konuya dönelim. Hadi döndük. Ne olacak dönünce? Ne anlatacağım? Senin gibi adamlar varmış köyde işte. En sevmediğim sistem yani. Saçmalama. Salak mısın? Sen de boş konuşuyorsun. <laughs> Bir de şey çıktı başımıza. Hatice Hanım.